Osman Yurdusev, günaydın.
E, günaydın, günaydın üstadım. Teşekkür ederim. Buyurun.
Canlı yayındasınız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Mustafa'm. Seni sormalı kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun.
Güzel güzel haberlerinizi seyrediyorum. Dikkat çekici haberlerinizi seyrediyorum Balıkesir'le alakalı.
Sağ olun Mustafa kardeşim. Biz de sizi izliyoruz vallahi. Zevk duyuyoruz. Hem seni hem biraderine.
Hemen hemen teşekkür ederim. Hemen şu soruyu sorayım.
Buyurun.
Ee, Osman abi, son bir, bu, bir buçuk yılda, yani yirmi üç Haziran sonrası, tabii ki e, otuz bir Mart'ta yapıldı seçimler ama İstanbul'da tekrarlanan seçime kilitlenmişti Türkiye yirmi üç Haziran'da. otuz bir Mart'tan sonra, yirmi üç Haziran'dan sonra bir, bir buçuk yıl zaman geçti. Balıkesir'de baktığımızda Cumhur İttifakı ya da Millet İttifakı genel başkanlarının söylediği talimatları, isteklerini, yerel yönetim anlamındaki isteklerini yerine getiriyorlar mı? Sınıfı geçerler mi? Karneleri nasıl? AK Parti, C H P, M H P veya İYİ Parti. Değerlendirirsek Balıkesir'de.
Şimdi sevgili Mustafa, bence e, Balıkesir'de Yücel Yılmaz e, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bir şeyler yapmaya gayret harcıyor. Ama Zekai Kafaoğlu ve Edip Uğur döneminde harcanan Balıkesirli borçla, borçlandırılan trilyonlarca borç Balıkesir'in şu andaki belini büküyor. Yani Yücel Yılmaz'ın çok daha iyi çalışma yapmasını engelliyor. Bununla birlikte altı Eylül ve Belediye, Karesi Belediyesi de Balıkesir'de altı Eylül ve Karesi Belediyesi de büyük yatırımlara gidemiyor. Neden?
Evet.
Belediyenin bütçeleri kısıtlı diye.
Evet.
Ama ben örneğin e, Perşembe günü Balya'daydım. Balya Belediye Başkanı Orhan Gaga ile beraberdim. Mesela biz Balıkesir buraya alalım. Balya'da C H P ve C H P'li o e, Orhan Gaga o küçücük ilçede, Balıkesir'in en küçük ama en şirin ilçesidir Balya. Ve yeni bina olmayan, hep eski binalarla bir de e, buradaki madenlerin harekete geçmesiyle birlikte tekrar Balya'nın gündeme gelmesini sağlayan buradaki yapılan bir çalışmalar var. Bence Edremit e, Belediyesi e, başarılı çalışmalar yapıyor C H P'nin. Burhaniye Belediyesi bir şeyler yapmaya gayret harcıyor ama Balya Belediyesi burada yaptığı çalışmalarla takdir topluyor. Örneğin bugün de Balıkesir'de e, Zeka, Yücel Yılmaz küçük dokunuşlarla şehir içi trafiğini rahatlatmak için çaba harcıyor.
Yücel Yılmaz derken Büyükşehir Belediyesi Başkanı'ndan bahsediyorsun değil mi?
Evet, evet tabii Büyükşehir Belediye Başkanı. Bugün de bir yol açılışı var. E, saat iki buçuk, üç gibi. E, bu yol açılışı, yani e, marangozların oradan gelecek yol açılışı Edremit çevre yoluna kadar gidecek bir yolu, trafiği rahatlatacak bir yol yapmayı hesaplıyorlar belediye olarak.
Ama Yücel Yılmaz'ın bence etrafındaki danışmanlarının çok daha iyi, çok daha yetenekli olması lazım. Yüce, Edip Uğur döneminde otuz kırk kişiye basın danışmanı olarak maaşlar verildi. Bunlar kahvelerde, çay ocaklarında otururken Balıkesirlilerin paralarını aldılar. Aynı olay
Niye haber vermedin abi sen ya? Öyle otuz kırk kişi varsa biz de birkaç kişi gönderseydik.
vallahi çok iyi olurdu. Edip Uğur biliyorsunuz çok Müslüman bir adamdır. Cennetten Allah çok arazi verirdi onlara. Şimdi aynı olay Zekai Kafaoğlu döneminde de oldu. Trilyonluk faturalar geldi. Trilyonluk faturaları ödediler bunlar. Yani belediyenin kasaları boşaltıldı. Örneğin Balıkesir'de bir avlu yapıldı. Avlu rezaleti. Halbuki Balıkesir avluyu yaparken avlunun yapılacak yerinde e, bir Eskişehir Büyükşehir Belediyesi danışılsaydı, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne danışılsaydı bu Balıkesir'in deresi ne olabilir diye, tıpkı Eskişehir'in Porsuk çayı gibi bir çayımız var bizim şehir içinden geçen. Çok daha mükemmel olurdu ama bunlar biz çok biliyoruz diyorlar, hata yapıyorlar. Zekai Kafaoğlu ve Edip Uğur'un boşalttığı kasalar nedeniyle zor günler geçiren Yücel Yılmaz yatırımlara devam ediyor. Bir de şunu yapıyor. Yani ben Zekai Yücel Yılmaz'cı falan değilim ama e, yaptığı çalışmalar bence önemli. Neden? Sana vermiş şu, bunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diye hafta sonları bu ilçelere giderek yapılan çalışmaları yerinde inceliyor. Kanalizasyon yapılmış, arıtma tesisi yapılmış. Yücel Yılmaz buralara giderek bu çalışmalar, yani o e, çalışan personelin e, potansiyelini yüksek tutabilmek için Yücel Yılmaz olağanüstü bir performans harcıyor sevgili Mustafa kardeşim.
Bele, Bele, Yücel Yılmaz AK Parti'den seçildi değil mi Osman abi?
AK Parti'den, evet. Karesi Belediye'miz AK Parti'den. Ee, bununla birlikte Altı Eylül Belediye'miz AK Parti'den. Susurluk Belediye Başkanımız İyi Partili. Manyas Belediye Başkanımız e, C H P'li. E, bununla birlikte Gönen Belediyesi'ni yıllar sonra C H P tekrar aldı. Bandırma Belediyesi'nde C H P'nin yaptığı çalışmalarda bence takdir topluyor.
Osman abi, şimdi sen çok eski bir gazetecisin.
Evet.
Yani bizim hem mesleki olarak abimizsin, üstadımızsın.
Sağ olun.
Senin söylemlerine şu anlamda itibar etmesi gerekiyor. İzleyicilerimiz de, tanımayan izleyicilerimiz de öğrensinler. Sen dünya görüşü olarak da biraz hafiften sol tandaslı bir dünya görüşüne sahipsin ama
Tabii evet. Ben solcu olmakta da gurur duyuyorum.
Her solcunun da onurlu insan olduğuna inanıyorum.
Ama diyorsun ki ama diyorsun ki AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz kardeşim olağanüstü bir performans sergiliyor.
Ama Yücel Yılmaz etrafındakileri, yani o kadrosunu oluşturabilse bence kadrosunda
Daha iyi olur diyorsun. Daha iyi olur.
çok daha iyi atılımlar yapılabilir.
Abi teşekkür.
Yani yani Körfez'e örneğin biz Çetin Murat arkadaşımızı yayına alıyoruz.
Evet.
Körfez temsilcimiz bizi. Çetin Murat'ı yayına, yayına alıyoruz. Yani Yücel Yılmaz Körfez'e gittiği zaman yanında kesinlikle Körfez'in nabzını bilen, şimdi ben İzmir Narlıdere'de askerlik yaptım. İzmir Narlıdere'yi, sadece Narlıdere'yi biliyorum ama İzmir'i sen daha iyi bilirsin. Neden? İzmir'de sen yaşıyorsun.
Evet.
Yani Edremit'te gazeteci arkadaşlarımızı da bu yaptığı çalışmaları izlerken yanına alsa bence Yücel Yılmaz çok daha başarılı olur. Yücel Yılmaz bence yanına aldığı danışmalar, örneğin seni danışman aldı Mustafa.
Buradan
Bir aksaklık gördün. Telefonu sarıldığın zaman gel kardeşim buraya, zabıtanı getir bu adama cezayı kes. Gel kardeşim getir kepçeyi buraya, burada bunu kaldır demesi lazım. Yani iş masada oturup da maaş almaya benzemez veya bizim Yücel Zekai Kafaoğlu, Edip Uğur dönemindeki sokakta gezenler çay bahçelerinde otururken takır takır bankamatikten maaşlar aldılar kardeşim bu memlekette.
doğru.
otuz kırk tane gazeteci maaş aldı gazeteciyim diye geçinenler.
Doğru. Abi sen diyorsun ki şu anda e, çok iyi ama çok daha iyi olabilir diyorsun.
Evet, yani Yücel Yılmaz etrafındaki danışmanlara tam yetki verirse, burada belli çalışmalar yaparsa Balıkesir, bakın çok ilginç.
Zaten
Biz Yücel Yılmaz'ın söylediği şu söz var. Biz Balıkesir'de turizmi sadece kırk beş gündür bizim deniz turizmimiz.
evet.
Yani şu anda başladı Eylül, hani Eylül'de gelmişler bize de bizimkiler de Eylül'de giderler Körfez'den veya Marmara'dan.
Eyvallah. Evet.
Ama Yücel Yılmaz'ın başlattığı bizim dağımız var, bizim denizimiz var, bizim kaplıcamız var. on iki aya yayarsak bu turizmi, Balıkesir Türkiye'nin ikinci bir Afyon'u, Balıkesir Türkiye'nin e, ikinci bir Antalya'sı olabilir.
Tamam. Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Mustafa.
Ara ara seni rahatsız edeceğiz. Balıkesir gündemini senden alacağız.
Her zaman, her zaman kapım açık kardeşim. Her, tamam de hemen canlı yayınına geleyim. Hiç sorun değil kardeşim.
Seviyoruz seni. Kendine iyi bak.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin tüm arkadaşlarımıza iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol. Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim.